Evet. Geldik. Bize anahtar verdikleri için kapıyı açacağız. Onlar açmayacak çünkü evde yok zaten. Şimdi anahtarı alayım. Kapıyı açalım. Çok merak ediyorum. Ev nasıl acaba? İnşallah havuzu vardır. Ranzası olduğunu ama gördüm dışarıdan. Galiba havuzu da vardı. Zaten bu kadar büyük evde havuz olması %90 resmen. Neyse şu anahtarı koyalım. Oo, güvenlik kamerası da var. Neyse. Kardeşim hiç konuşmuyor ya. Neyse. Kardeşim merhaba de. Merhaba. Sonunda konuştum kardeşim. Şimdi biz dolabımızı yerleştirip geliyoruz. Siz burada bekleyin. Evet, biz dolabımızı hazırladık. Bakın böyle. Çok güzel. Burada valiz bulamadığım için kedi valiziyle geldik. Olsun, o da bir valiz sonuçta. Şu pasaportları koyalım. Etrafı gezdirelim size. Biz de merak ediyoruz çünkü bilmiyoruz burası nasıl bir yer. Oo, tuvalet pembiş pembiş, çok güzel. Çok güzel pembişler. Gidelim. Burayı zaten biliyorsunuz. Burası yemek yerken oturacağımız yer. Oturacağımız yer işte. Burası salon. Burası mutfak. Daha dolaba bir şey koymamışlar. Biz söyleriz. Burasını biliyorsunuz. Geldiğimiz yer zaten. İkinci kata çıkıp geliyoruz. Geldik. Şimdi üst katta havuz var bence. Evet. Varmış. Çok güzel. Gireriz biz bir gün. Bugün orada otururuz şömineyi yakıp. Parti yeri.
Olamaz böyle bir şey. Harika. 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 Tek kelimeyle harika. Çok güzel. Çok sevdim. Bir gün bir vlogumuzda gezerken yine çok güzel bu arada. Bir gün vlogumuzda gezerken parti vlogu da yaparız. Burası herhalde misafir odası. Tam bilmiyoruz çünkü herhalde. Burası minik tuvalet. Burası da misafir odası herhalde. Neyse biz şimdi alışverişe gidiyoruz. Kıyafet alacağız. Bye. Geleceğiz. Geldik. Tamam. Şurada çiçekçi gördüm galiba. Bir bakalım. Sonraki vlogumuzda alırız belki. Ama yine de bir bakalım. Neyse. O, burası da köpek alanı herhalde. Oraya gitmeden bir soralım. Merhaba. Acaba alışveriş kıyafetleri neredeydi? Hemen ikinci katta. Tamamdır. İsterseniz şuradaki poşetlerden alabilirsiniz. Tamam. Şimdilik oraya koyalım. İstersek alırız buraya gelip. Yukarıda galiba çünkü araba var yine yani. Sürme arabası işte, ne bileyim ben. Var işte. Tamam. Yukarıda bırakırız biz onu, olur mu? Tamamdır. Tamam, geldik. Şimdi kıyafet bakmaya gelelim. Pek güzel durmuyor ama yine de denerim ya şu yeşili. Alsam mı almasam mı ya? Neyse şunları bırakayım ilk önce, öyle karar veririm. Zaten burada deneyeceğim için bir şey olmaz. Yani. O yüzden bir şuna bakarım. Heh. Şunu mu alsam? Neyse, illa ki almak zorunda değilim ki. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bu çok güzel abla. Evet, bence de onu alalım. Bu da tamam. Bu yeşili pek beğenmedim ama yine de bir deneriz.
Yok ya, bu da güzel değil. Çok renksizler. Neyse. Sen güzel kıyafetler seçtin. Şuradan gözlükler bakalım. Ne gözlük var, ne tür gözlük. Çok güzel gözlükler var. Şu pembeyi de alalım. Barbie'ye benziyor ama Barbie girl. <laughs> Bu arada bugün ben Barbie'ye benzedim. Farkında mısın? Pek de değil ama saçların rengi zaten benziyor. Tokası falan işte. Hesabı ödeyeyim de. Tamam, ödedik. Şimdi kıyafetleri deneyebiliriz. Sıra kıyafet denemede. Siz burada bekleyin. Ben birkaç tane kıyafet giyinip geliyorum. Siz de isterseniz bir kağıda yazıp puanlayabilirsiniz gerçekten. Tamam, ben giyinip geliyorum. Uy, bu üstü hiç beğenmedim. Hamile gibi gösteriyor. İğrenç. Galiba hamile. Çok kötü. Benim bu üstüm daha güzel. Uy, bu üst gitsin bence artık. Tamam. Diğerlerini bunları alıyoruz. Zaten ödediğimiz için gerek yok. Bu gözlük de çok güzelmiş. Neyse. Şu gözlüğü de koyayım unutmadan. Tamam. Gel gidelim. Biz eve dönünce tekrar çekeceğiz. Bye. Evet, geldik şimdi. Kapıyı açalım kardeşim, bir dakika. Tamam. Tamam, kapıyı açalım. Tamam, açtık. Gel abla. Geliyorum. Şimdi kilitleyebilirsin sen. Kilitledim abla. Tamam. Biz yukarıya çıkıp o dediğimiz gibi şöminede oturup Şömine mi ne bilmiyorum ama biz yukarıya gidip orada oturacağız ve azıcık sıcaklayacağız. Görüşürüz. Biraz sonra geleceğiz. Geldik. Ve videomuz burada bitiyor. Sizleri seviyoruz. Üçüncü videoda tekrar gelin. Vlog çekeceğiz. Çok güzel olacak. Görüşürüz. Görüşürüz.